Öz Aydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, iyi günler hepinize. Tekrar bir videoda birlikteyiz. Ama bu sefer e, ders videosu veya sınav videosunda değiliz. Çünkü şöyle ki bugün ayın yirmi yedisi. Malumunuz yirmi dördünde sınavımız vardı. yirmi dört Aralık'taki sınav videolarımızı koyduk bir iki tane kanalımıza. Şimdi bu boşlukta, yani yeni yılı gireceğiz. Yeni yıldan sonra fiyatlar malum tekrar güncellenecek. O yüzden e, bu aralar video, yani ders ve e, zaten sınavlar bitti. Yıl sonunun son sınavlarını yaptık yirmi dördünde. Yeni yılda tekrar da ders videolarımızda, sınav videolarımızda tekrar birlikte olmak ümidiyle bu boşluğu da şu şekilde değerlendireyim dedim. Videoda kafanıza takılan, sormak istediğiniz, yani araç kullanımı ile ilgili sıfır adaylar, özellikle, özellikle sıfır yeni başlayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Araç nasıl kaldırılır, nasıl yürütülür, vites değiştirme teknikleri, işte el freni, bu e, koordinasyon nasıl sağlanır? Bunlarla ilgili sorular gelirse e, sizlere daha iyi yardımcı olabilirim arkadaşlar. O yüzden e, şimdi bugünkü dersimiz ilk araç kaldırma. Birkaç kamera aracılığıyla e, bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Gerek e, vites, el freni, pedallar, debriyaj nasıl? Özellikle iş debriyajda bitiyor arkadaşlar. İlk sıfır araç yürütme, kaldırma tekniğinde. Aracımıza biniyoruz arkadaşlar. İlk bindiğimizde biner binmez ilk işimiz emniyet kemerini takmak oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Emniyet kemerimizi takalım. Şimdi aracımıza bindik. Emniyet kemerimizi taktık. Aynalarımızı ayarladık. Koltuk ayarımızı yaptığımızı farz ediyoruz. Koltuk ayarımızı yaptık. İlk işimiz arkadaşlar, aracımız muhtemelen genelde ilk bindiğimizde viteste olur. Debriyajımızı full basıyoruz. Debriyajımızı sonuna kadar bastık. Aracımızı boşa alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Boşa aldıktan sonra aracımızı çalıştırıyoruz artık. Elimizi kontağa atıyoruz. Bir tur çeviriyoruz arkadaşlar kontak anahtarını. Işıklarımız yanıyor göstergelerdeki. Bekliyoruz. Işıklardan birkaç tanesi sönüyor. Basıyoruz. Motorun çalıştığını hissediyoruz arkadaşlar. Şimdi artık yürümek için hazırız. Harekete geçmek için. Arkadaşlar ben size şu sırayı tavsiye ediyorum. Öncelikle sinyalinizi yakın arkadaşlar. Sol sinyali bir yakalım. Sinyalimizi yaktık. Pedalımız full basılı, bakın gördüğünüz gibi. Ayağımız, sağ ayağımız yolun durumuna göre frenin üzerinde de olabilir, boşta da veya gazın üzerinde de olabilir. Zemin düzse, eğimsiz bir yoldaysak arkadaşlar frene basmaya gerek yok. Ayağımız gazın üzerine geçebilir. Hemen sinyalden sonra birinci vitesi alıyoruz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Sırayla bakın. Sinyal, birinci vites ve en son el frenimizi indiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bakın debriyajı dikkat edin nasıl bıraktığımı.
Yavaş yavaş debriyajı salıyoruz bakın. Çeyrek tutuyoruz burada bakın. Şu anda aracımız yürüyor. Harekete geçirdik aracımızı ve şu anda aracımız yürüyor arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş yürüttük ve te- devam ediyoruz. Tamamen debriyajı bırakıyoruz artık. Debriyajı bıraktıktan sonra arkadaşlar tekrar debriyajı basıyor ve ikinci vitesi alıyoruz. Bu şekilde hareketimiz devam ediyor. Bakın tekrar bırakıyoruz debriyajı ve sürüşümüz bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu anda ikinci viteste gidiyoruz. Ee, aracımızın ilk kaldırma tekniği bu şekilde. Ayağımız debriyajda bakın. Şu anda tekrar yavaşlayıp birinci vitesi alıyoruz. Kavşak dönüş yapıyoruz. Sinyalimiz hala yanık. Sola dönüyoruz. Şurada aracımızı park edeceğiz. Ayağımız debriyajda hala bakın arkadaşlar. Ee, sol sinyalimizi tekrar yakıp şu karşı tarafa parkımızı gerçekleştiriyoruz. Dönüyoruz. Full arkamıza önümüze baktık. Ve herhangi bir sıkıntı yok. Buraya aracımızı koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şu anda durduk. Sürüşümüzü tamamladık. Hatta ikinci viteste böyle gelmiştik. Debriyajda ayağımız, frende basılı. Aracımızı tekrar boşalıyoruz. Boşa. El frenimizi çekiyoruz arkadaşlar. Aracımızın kontağını tamamen kapatıyoruz. Aracımızın motorunun susturuyoruz. Stop ediyoruz yani. Ondan sonra debriyajdan ayağımızı çekiyoruz arkadaşlar. Aracımızı kapattıktan sonra, tamamen motoru susturduktan sonra çekiyoruz ayağımızı debriyajdan. İlk hareket bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda arkadaşlar boş kaldıkça, yani normal eğitim haricinde zamanımız olduğu sürece paralel park, özellikle araçlar arası paralel parkı göstereceğim ben size. Bazen çok bu konuda sorular geliyor. İşte hocam dubalar arasında park ediyoruz ama gerçek parkta nasıl yapacağız? Araçlar arasında da nasıl park etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili de videolarımız gelecektir. Bunları da çekeceğim arkadaşlar boş kaldıkça. Gerçek araçlar arasında hangi yöntemleri e, uygulamamız gerekir? O dubalar, gördüğümüz, ayarladığımız dubalar gerçek araçlarda nerelere denk geliyor? Aracın neresini e, tekabül ediyor ki biz bu parkımızı gerçekleştiriyoruz nizami bir şekilde. Bunlarla ilgili gerek paralel park gerekse L park gerçek e, araçlar arasında da e, videolarımız gelecektir. E, Bizleri takip edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizlere destek verdiğiniz sürece kaliteli içeriklerimiz devam edecektir. Bu videoda bu kadar söyleyeceklerim. Altına sormak istediğiniz veya kalan arkadaşlarımız nerelerde kaldı, parklarda hangi hatalar yaptılar paylaşırsak diğer arkadaşlarımız da yardımcı olmuş oluruz. Yani hatalardan da ders çıkarmasını bilmemiz lazım sonuçta. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.